Anne yüzü unutulmayacak bir yüzdür. Bakın çok ilginç bir meseledir. Yani tarifi biraz zor ama daha hatırlayamayacağı yaşlarda annesini kaybeden insanlar vardır belki etrafınızda. Annelerinin simalarını hatırladıklarını iddia ederler. Ve yaptıkları tarifler de doğrudur. Enteresan bir mesele değil mi? Yani belki bebeksiniz, belki bir iki üç yaşlarındasınız. O annenin siması hafsalada nasıl kalacaktır? Pek mümkün gözükmemektedir. Ama bir hadis neler diyor? Ey Ümmü Eymen, anne yüzü unutulmayacak bir yüzdür. Bu sözü yıllar sonra anlayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de elli altı elli yedi yaşlarındadır. Allahu alem bir akşam namazı kıldıracaktır. Akşam namazı esnasında tam Fatiha'ya gelecek, okuyamayacak. Hıçkıracak, ağlayacak, hıçkıracak, ağlayacak, hıçkıracak, ağlayacak. En sonunda sahabe soracak, ya Resulallah ne oldu? Fatiha'da bu kadar hıçkırık neyin nesidir deyince aklıma annem geldi. Şimdi evde olsaydı, başımı dizlerine koysaydım, anacığım oğlun geldi deseydim, o da benim saçlarımla oynasaydı. İşte sahabe ağlar, Efendimiz ağlar, Aleyhisselatü Vesselam karşılıklı ağlaşırlar. Ya öyle meseleler.